Evet, Söylemezoğlu'yla beraberiz. Abi tanıt kendini bakayım sen. Eski esnaflarındansın Hacıköy'de.
Ben Cemal Söylemez.
Evet.
69'dan beri esnaflık yapıyorum çarşısında.
Evet.
Herkes çok seviyor. Hacıköy müşterilerimizle çok memnunuz.
Evet.
İyiyiz yani, Allah'a şükür.
Ne yaptın? Oğlana mı bıraktın işi?
Artık burada büyük markette gelince bizim iş bitti. Oğlana bıraktık.
Ama devam ettiriyorsunuz işi ya.
Devam ettiriyoruz. Su işi var.
Sen şimdi dükkana kaçta gidiyorsun saat?
Saat 11'de gidiyorum.
11'de teslim mi alıyorsun?
Bir iki saat oturuyorum, onu yardım ediyorum. 30 servisler ne oluyor?
Evet.
Ondan sonra da geliyorum.
Aktif çalışmıyor yani.
Çalışmıyor.
Part time çalışıyor.
Bir de işte bırakıp çalışmıyor.
Kaç senedir Hacıköy piyasasındasınız?
İşte 69'da say.
69, 70 olsa 30, 55, 56. 60'a gelmişsin abi, az bir şey kalmış ya.
Değil mi? Yaş 73 zaten, fazla da çalışamıyorum.
Kaç doğumlusun sen?
52 doğumlu.
Ya 52. Öyle mi? Sen nerelisin?
Yolda mısınız Ahmet abi? Ben pazardayım.
He? Nereden misin sen de? Kiziroğlu'ndan mısın?
Kiziroğlu koyuyor.
İyi, neye geldin? Pazara mı geldin?
Katık alacağım.
Sattınız mı, aldınız mı?
Alacak.
Alacaksın. Lan köylü gelip katık alır mı ya pazarda?
Köyde kimse kalmadı ki.
Öyle mi?
Ya, çeken gitti.
Eskiden köyden al. Bunları oradan çökelik niye alıyorduk? Öyle yok bunlar.
Köyden alıyorduk, şimdi köylü.
Gel köylü buradan alıyor.
Bırakan gitti.
Eyüp'ten alıyoruz çökeliği. Çökelik niye öyle biz her hafta getiriyordu.
Bizim orada 20 kişi varmıştı satan.
Tamam kardeşim.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Ha, Hüseyin,
Hükümet babam gelmiş.
Şimdi baban geldi bak.
Merhaba.
Köylü diyor artık diyor şey, köylü gelmiş buradan katık almaya gelmiş.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Artık köylüler çoğu bıraktı bu işi, et yaladığı için mecburen hazırdan alıyor.
Aa,
Öyle. Ergal da gidiyor.
Ergal da gidiyor, evet. Bir şey diyeceğim mi?
Bilmiyorum dedim, 5 torba bize tamam dedim.
Herkese selam.
Aleyküm selam.
Hayırlı cumalar.
Evet, Tavukçu Hüseyin'den de aldık mesajı. Bakın bakın kameraya bir el sallan, sizi yayına vereceğim. Bakın izleyecek herkes. Köylü katık almaya gelmiş pazardan. Evet, Kiziroğlu'ndan bunlar. <laughs>
Sen hangi köylüsün?